Merhaba, ee, kanalıma bir videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni aldığım ama temizlemeden üstüne yerleştirdiğim şeyleri toplayıp masamı temizleyeceğim. Haydi sizleri de bekletmeden masamı temizlemeye geçeyim. Evet, öncelikle bilgisayarımı alıyorum. Evet, masam şimdilik bitti. Yani üst kısmı. Şimdi kitaplarıma geçtim. Bir iki kitabı düşürdüm. Pardon. Evet. Evet arkadaşlar, dolabımın içi bitmemiş. Evet arkadaşlar, şu anda bitti. Evet, şu anda ter, yani <laughs> tertemiz değil de boşaldı tümüyle. Şimdi bez getirip sileceğim. Evet, bezimi getirdim. Şimdi bir güzel sileceğim.
Evet arkadaşlar, durdurup ben üst rafları da sildim. Yani bayağı bir uzun sürdü, böyle bir yarım saatimi aldı. Şimdi e, kitaplarımı koyacağım. Evet arkadaşlar, görüyor musunuz bilmiyorum ama şu kadar bir yer daha var. Yani bayağı fazla kitaplarım var. Şimdi bunları e, buralara koyacağım. Çekmecelere koyacağım. Siz görmüyorsunuz ama. Çekmecelere koyup geliyorum. Hatta şöyle deneyeyim. Yok, görmüyorsunuz. Evet. Hemen çekmecelere koyuyorum. Buralara özel olanları. Arkadaşlar böyle şeyler yaptığınızda yani bir tarafı en kullandığınız kısım, bir tarafı hiç kullanmadığınız kısım diye ayırabilirsiniz. Ben e, daha önce de öyle yapıyordum. Bayağı yararını gördüm böyle. Çalıştığınız ortamın temiz olması bayağı iyi bir şey. Bazen canım sıkıldığında da yapıyorum aslında. Öyle işte. Teker teker eksiliyor arkadaşlar. Arkadaşlar günlük kaç soru çözüyorsunuz? Alta yazabilirsiniz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Evet, şimdi başkasına geçelim. Şöyle alalım. Çiziyorum. Arkadaşlar bu videonun sonunda size göstereceğim bu arada. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hiç kitap kalmadı. Şimdi e, asıl yerleştirmem gereken yerleri yerleştireceğim.
Evet arkadaşlar, böyle bildiğiniz <laughs> yani bayağı dağıldı. Ee, şimdi kullanmadığım kitapları buraya koydum. Yani kullanıyorum da çok az kullandığım kitapları buraya koydum. Şöyle çekmece var. Buraya da en fazla kullandığım kitapları koydum. Bir de okuduğum kitabı. Bu arada öneririm, haberiniz olsun. Evet, bunu da hemen koyalım. Dağıtmayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Buraya e, bu yani neleri <laughs> olursa koyacağım. Başlayayım. Evet, saatimizi koyalım. Ee, şöyle bir şey yapmıştım. Bunu da buraya koyacağım. Tabii durursa. Evet, durdu. Şimdi bunu, şunları buraya koyalım. Şunu bir alayım ben. Evet, bunu da buraya koyalım. Kalpli olan kısmını da çevirelim. Evet, böyle de güzel duruyor. Şimdi e, bu kabloyu şey yapacağım ben. Hemen toplayıp geleceğim. Evet arkadaşlar, bunu da şuraya koyalım. Ne koyalım bunu? Kabloyu çok kullanıyorum çünkü böyle. Bayağı işime yarıyor. Şimdi bir şu pano kaldı. Bunu arkadaşlar <laughs> ben bunu yaparken altına hem şey koymadım. Herkes e, kağıt koyup yapıyordu. Ben koymadım. Aslında videosunu çekecektim ama videosu yarıda berbat oldu. Ben de yapamadım. Bu arada bu düştü. Hemen yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi mouse'umuzu koyalım. Bu arada bunu düzelttim. Şöyle. Ben sağlak olduğum için e, bu taraftan kullanıyorum mouse'u. O yüzden şimdi bilgisayarımı da şu köşeye koyacağım. Böyle olacak. Ben bayağı seviyorum çalışma ortamını. <laughs> Arkadaşlar bu arada yeni aldığım için tam bilmiyordum. Bunlar boş kaldı bende. Öbüründe de boş kaldı. Yani <laughs> oralara da bir şeyi tıkıştıracağız artık. Bilgisayarım geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bilgisayarımı da getirdim. Aslında bayağı güzel oldu ya. Sevdim ben. Bayağı da temiz oldu yani. Bugün geldi arkadaşlar bu arada. Bugün geldiği için hemen öyle uyduruktan temizledim. Sonra da koymuştum. Ama canım sıkıldı, şimdi de yaptım. Şöyle oldu.
Bence güzel. Evet arkadaşlar, abone olmadıysanız, like atmadıysanız, yorumlara yazmadıysanız lütfen yapmayı unutmayın. Kanalımın büyümesini istiyorum. Görüşmek üzere.